Peygamberler mübah olan şeyleri, yani dinin yasaklamadığı şeyleri yaparlar. Buna mübah diyoruz. Dinin yasak etmediği şeylere mübah diyoruz. Çünkü mübah olan şeyleri yapmaları peygamberlere yasaklanmamıştır. Bize de yasaklanmamıştır, onlara da yasaklanmıştır. Yapmalarına izin vermiştir Allah Teala. Mesela Allah Teala peygamberlere Mümin, e, Müminun suresinin elli birinci ayetinde buyurulduğu gibi şöyle buyuruyor. Ey peygamberler! Temiz ve helal rızıklardan yiyin. Temiz ve helal rızıklardan yiyin buyuruyor. Peygamberler de diğer insanlar gibi yapılmasında sakınca olmayan, mahsur olmayan şeyleri yaparlar. Evet. Bunlara mübah diyoruz. Mübah konuları peygamberler de yapar, onların ümmetleri de yapar. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Yemek, içmek gibi şeyler ölçülü olmak kaydıyla tabii ki. Yatıp uyumak, o da öyle. Onda da ölçülü olmak lazım. Yani bir yatınca on saat uyumayacağız. Evet. Gençler altı saatte yetinecek. Evet. Daha fazla doğru değil onların yatmaları, uyumaları doğru değil. İhtiyarladıkça, yaşlandıkça hadi yediye falan çıkabiliriz. Mecbur kaldıkça seksenden sonra sekiz belki olabilir. Evet. Mecbur, çünkü bünyeler değişiktir. Yani bir şey mübah diye sonuna kadar yapmayacağız. Allah Teala yiyin için buyuruyor. Canım getir hanım. Öyle değil. Onda da ölçülü olacağız. Onda da ölçülü. Efendimiz'i kendimize ölçü alacağız. Doymadan kalkıyor değil mi? Yani midesi dolmadan sofradan kalkıyor. Midenizi üçe ayırın buyuruyor. İşte birini yemekle, birini suyla, birini de nefes için boş bırakın buyuruyor yani. Hep buna dikkat edeceğiz.